Birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün her üç maçta hmm, şey düşünüyorum. Karakter değiştirmeyi. Bir şey, ilk ilk maçım Leon'la. Leon Plus'um arkadaşlar. Yalnız. O kim nerede lan o? Şerefsiz oğlu nerede? Kesin şuraya saklandı arkadaşlar. Bu da mı? Of ya. Kaçırdık ya adamı. Aha aha. Gel gel gel. Gel şerefsizin oğlu. Hayır. Kaç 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 kaç. Evet evet evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu. Ama hala aynı maçtayım arkadaşlar. İsterseniz videonun başında kupon bakıp bakarsınız yani ben diğer YouTuber'lar gibi yalan yapmıyorum orada kaybedince falan. Evet. Ben onu keseceğim. Yüzde yüz, yüzde bir milyon iki yüz elli bin eminim. Aha. Dım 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 dım. Gel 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 gel. Adam olacaksın Michael Jackson Jackson Jackson. Bu arada birinci oluruz arkadaşlar. Fakiriz ama gururluyuz arkadaşlar.
Ne alaka?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz hemen. Leon Pro'su. Evet arkadaşlar, bu benim yan hesabım. Diğer hesabımda zaten görürsünüz. Ama arkadaşlar he, hatırlat bana hatırladım şimdi. Arkadaşlar bu videodan fazla görüntüleme ya da like gelirse ya da abone, hemen normal hesabımda video gelecek hemen hızlı bir şekilde beni şaşırtırsanız. Yani ya şaşırtın ya da şaşırtın, ben bilmem ama bence yani yapın. Çünkü çok güzel videolar gelecek belki da bu, bu mesela bu video on on beş dakika olur. Diğer video yirmi beş yirmi beş dakika olur. Size kalmış bir şey. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Lan. Kaçırdım ya. Of. Mal.
Gel gel gel. Tamam gel. Hayır hayır. Lan nasıl? Şerefsizin oğlu. Evet arkadaşlar, sövmek yok. Çünkü sövmek yoktur. Evet. Ama bu gelecek, çabuk. Bir tane alıp kaçmam lazım. Evet geliyor. Dın dın adam olacaksın. Michael Jackson. Aa geliyormuş bak. Arkadaşlar geliyor. Gel. Mal mı lan bu? Gerizekalıya bak ya. Oha lan iki kill aldım. Hangi lan? Lan. Aldı çaldı. Ben alırım ki onu. Ultim şeyim dolsun mermim. Gel. Burada mısın? Ay ne aldım lan. Uy ne aldım lan. Uy ne aldım lan. Uy ne aldım lan. Uy ne aldım lan. Arkadaşlar bu kadar proyum yani Leon Pro'su. Evet arkadaşlar üç maçımız da bitti. Hemen yeni karakter seçelim. Evet arkadaşlar ikinci karakterimiz Sühelli. Çok uzun şey oldu. Bir dakika, iki dakikadan fazla düşündüm bunu. Yani o kadar fazla yani. O kadar fazla iki dakika yani. O kadar fazla. Hani o da var. Hiçbir şey yapamaz abisine. Lan bunun seviyesi sekiz daha. O ne? Arkadaşlar internet problemi de yok yani, o kadar iyiyim. Tak tak. Şurada değerli var. Lan aksesuar basacaktım. Hadi gel gel gel. Gel. Yoksa gel. Şuraya kastı kesin. Ne dedim ne dedim abisi doğru bilir. Ama keşke ulti basmasaydım ya. Boşa gitti ultim. Aa daha beş dakika olmuş videomuz. altıncı dakikasına girdim.
<laughs> Mal. Lan şerefsiz. Hoppala, bunu da aldık arkadaşlar. Şurada bir tane şey varmış. Çıktı. Ay ulti basıyordu. Gidiyordum yala. Şurada birbirimiz var. Doğ doğduk. La bunlar ne kadar noob ya sanki. O kadar bir de yirmi bir üstü ya. Lan ne kadar. Aha. Seni sevdim. Sahali. Hop. Hayır. Lan lan ki. Aa. Dört düşman yok ettik. Yani düşün arkadaşlar. on kişi var, dördünü ben almışım. O kadar proyum yani. Değiştirelim arkadaşlar. Oo, siz demeyi unuttum. Ben Brock prosuyumdur. Bu maç birinci olmayacağım. yüz elli milyon kazanacağım. Teşekkür ederim. Hoppa hop. Lan. Hayır. Hayır. <laughs> Of ya. Arkadaşlar.